Evet sevgili izleyenler, sektörler arası Türkiye turumuza İstanbul Ümraniye bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere çok uzun yıllardır perde alanında çalışmalarını devam ettiren bir firmadan sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Bahadır Bey bulunmakta.
İsmim Ahmet Bahadır Bilgi. Tekstil sektöründe büyük şirketlerde 8 yıl boyunca görev aldım. Akabinde toptan perde işine şirketimizi kurup toptan olarak devam etmeye başladık. Yılbaşından itibaren Aydın Örme, Turgut Aydın Holding bünyesindeki Lila ve Pierre Cardin'in bölge bayiliği, Marmara ve Trakya bölge bayiliğini yürütmekteyim.
Yapmış olduğumuz işin detayları hakkında kısaca bir bilgi verelim sevgili izleyenlere.
Evet, öncelikle bizim bulunmuş olduğumuz, sorumlu olduğumuz Marmara ve Trakya bölgesinde mevcut 100'ün üzerinde bölge bayimiz var. Bu bayilerde perde üzerine fon grubu, tül grubu, güneşlik, plisel, jaluzi, metal jaluzi, ahşap jaluzi gibi perdeye dair her şeyde hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizin bölgesel olarak beğendiği desenlere göre Ar-Ge çalışmalarımız sürekli devam etmekte. Günden güne de her ay yeni desenlerimiz çıkarak setimizi güncelleyerek hizmetimize devam ediyoruz.
Özellikle hemen bu aşamada şunu da belirtmek istiyorum. Fuarlara da katılım sağladığımız zaman Türkiye'de ve yurt dışında çok ciddi iş anlaşmalarına imza atıyoruz diyebiliriz. Toptan gönderim sağlıyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışı bağlantınız da bulunmakta. Oradaki süreci biraz anlatabilir misiniz?
Evet, en son katıldığımız Hometex fuarında başarılı bir yoğun ziyaretçi ile karşılaştık ve yapmış olduğumuz koleksiyonlarda olumlu dönüşler oldu. Onunla birlikte yurt dışında Mısır bölgesi olsun, Ürdün olsun, Yunanistan olsun, Kıbrıs olsun bağlantılarımız başladı ve oralara da toptan olarak hizmet vermeye başladık.
Peki genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz özellikle Marmara ve Trakya bölgesinde fatura kestiğimiz, iş ortaklığı yaptığımız 100'ün üzerinde bayimiz var, hizmet verdiğimiz. Bunun dışında bizimle çalışmak isteyen, perde işiyle uğraşan iş ortaklarımızı bizimle irtibata geçip onlara hizmet vermekten büyük memnuniyet duyacağız.